Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozorların uzunluğuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünlerde fazla dinozorların uzunluğu diye video çekiyorum. Ama artık bugünlerde dinozorların uzunluğu değil de memelilerin uzunluğu diye bir şey gelecek resmen. Böyle başlayalım. İlk önce arkadaşlar La, Liopleurodon diye bir deniz canavarı var arkadaşlar. Bu deniz canavarı yedi metre uzunluğa ve iki metre yüksekliğe sahip. Er, falan peşmekan işte arkadaşlar. üç metre uzunluğa ve, e, ve bir metre yüksekliğe sahip. Bir dakika ya. Evet, tamam tamam. Jaekelopterus terus arkadaşlar. Bu bir deniz deniz akrebi arkadaşlar. üç metre uzunluğa, bir, bir metre yüksekliğe sahip. Bir de Mega Meganeura diye bir e, şey var arkadaşlar. Yusufçuk var. Yusufçuk e, bir metre yüksekliğe ve yine iki metre uzunluğa sahip. Bir dakika. iki metre uzunluğa yok, iki metre uzunluğa sahip, bir metre yüksekliğe sahip. Tamam. Moa diye bir şey var arkadaşlar. Moa. Tabi buna Dinor, Dinornis diyebilirler. Ama bunun adını ben Moa diye aratmıştım ve Moa diye bulmuştum. Tamam. beş metre uzun, uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Cijan Gigantopithecus diye bir e, maymun var. Bir tane orangutan var arkadaşlar. iki metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Amerikan aslanı diye bir şey var. üç metre uzunluğa ve bir metre yüksekliğe sahip. Mamut Mamut diye Mamut diye bir canlımız var arkadaşlar. beş metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Ee, yünlü gergedan varmış arkadaşlar. Yünlü gergedan Türkçesini soruyorum bu arada. Coelodonta yünlü gergedan. Ee, beş metre uzunluğa ve iki metre yüksekliğe sahip. Megalonyx diye bir hayvan var arkadaşlar. Ayağa kalktığında alt, e, ayağa kalktığında altı metre uzunluğa, e, iki metre iki metre yüksekliğe sahip. Yerdeyken üç metre uzunluğa ve iki metre yüksekliğe sahip. Chalicotherium, Chalicotherium arkadaşlar. üç metre uzunluğa ve hmm, dört metre yok dört metre uzunluğa uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Bu bir bunun adını okuyamıyorum arkadaşlar. dört dört metre uzunluğa ve on, dört, dört metre uzunluğa ve bir metre yüksekliğe sahip. Yuh, bu ne be?
Anan, Anankas diye bir hayvan var arkadaşlar. yedi metre uzunluğa, üç metre yüksekliğe sahip. Mamut Kolom, Kolombi, Kolombiya yani. Ee, buna baktık mı lan biz? yedi metre uzunluğa ve dört metre yüksekliğe sahip. Ee, bir dakika. Tamam. Bunun ismini okuyamadım. Hmm. beş metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Embolotherium. Embolotherium diye bir şey var arkadaşlar. altı metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Stegomastodon diye bir şey var arkadaşlar. Mamut var. altı metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Ee, bu fil de beş metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Ee, Z Zygomaturus Zygomaturus diye bir e, burada kemirgen var arkadaşlar. üç metre uzunluğa ve bir metre yüksekliğe sahip. Mamut Amerikan Amerikan mamutu herhalde arkadaşlar. Ee, altı metre uzunluğa ve üç metre yüksekliğe sahip. Böyle bir saurus arkadaşlar. Bir şey bir yani yanlış okudum, bir dakika. Crichtonsaurus. Böyle bir dinozor var arkadaşlar. Ee, böyle. Uzunluğuna siz bakın istiyorsanız arkadaşlar. Ben öyle göstermeyeyim. Böyle rahatsız olmayın. Böyle arkadaşlar. Öyle gidiyor. Öyle arkadaşlar, böyle. Bu da böyle. Anam çok hızlı geçtim, bir dakika. Böyle arkadaşlar. Geçip gidiyor.
Bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hepinize bay bay. Ab- Abone olun, like atmayı unutmayın. Ee, bunların hepsi ücretsiz. Hoş.